Geldik hocam. Halatımızı döne döne tamamlıyoruz.
Oval olacak değil mi?
Evet hocam. Bu şekilde halat ip de kullanabilirsiniz. Daha farklı, e, ben kendim keçeden yaptım. Halatınız yoksa evde olan keçelerinizle de değerlendirebilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor hocam.
Bir programımızda öyle yaparız.
Değişik.
Keçeden yaparız.
Evet, sırf keçeden hocam, e, hayvan figürleri veya normal çiçek bir şekilde nasıl arzu edersiniz o şekilde. O da gayet şık ve güzel oluyor hocam.
Şimdi yeni doğan bebekler için pembe mavi yapılıyor. O keçeden onlar gayet şık ve güzel oluyor.
Tabii ki. Evet.
Kapı süsleri olsun. Bebek düzenleri olsun. Keçeden yapıyoruz. Ben yarıya gelmeye başladım.
Ben de hızlı bir şekilde yapıyorum hocam. Tamamlıyoruz.
Bunları yıkayabiliyoruz da kirlendikleri zaman bir çeşmenin altına soğuk suyla yıkayabiliyoruz. Makineye atılmaz da paspaslar. Eşinizin nasıl? Mesela kimi erkekler evde çeşme bozulur yapar mesela. Tamir işlerinde nasıldır?
Hamarattır hocam.
Hamarat mıdır? E siz ailece hamaratmışsınız.
Hamarattır.
<laughs>
Yani övünmek gibi olmasın ama gerçekten elinden her iş gelir. Benimle birlikte mutfağa bile girer hocam.
Ne güzel.
Evet.
Ne güzel.
Birlikte gireriz mutfağa. Birlikte bir şeyler yaparız.
Ne güzel.
Elektrik işi olsun, diğer yemek konular, yemek konusunda evet bana yardımcı hocam.
Diğer erkeklere örnek olsun.
Gerçekten şanslıyım.
Biraz fazla silikon gidiyor arkadaşlar böyle ürünler yaparken. Silikonunu çok almanız gerekiyor. Bir tane daha takıyorum. E sizin de az kalmış, hemen hemen ortayı göbeği bitirmişsiniz.
Azaldı. Evet, bitti. Gayet şık, güzel bir paspasımız olacak. Süslemeleriyle.
Yoğurt kabımız ne hale geliyor değil mi Hülya Hanım? <laughs>
Evet hocam. Her şeyi değerlendiriyoruz.
Alt tabanında keçe kesip yapıştıracağız. Olayımız bitecek. Kaç kardeşsiniz siz?
Biz üç kardeşiz hocam. İki tane abim var. Ben tek kızım.
Tek kız.
Evet. Evin tek kızı ve küçük kızı.
Kıymetlisiniz. Evet, sona doğru geliyorum. Arada şöyle sıkılaştırırsak
Şöyle alayım daha rahat. Bastırıyoruz ki açılma yapmasın.
her malzemeyi bulabiliyoruz rahat, değil mi? O yönden çok şanslıyız.
Evet hocam. Evet.
Bursa'mızda her malzemeyi rahat ulaşabiliyoruz. Şimdi ben onu kesmeden önce astarını takmak istiyorum. Astarını takıp kıvırıp ondan sonra askı yerini yapıp bitirmek istiyorum.
Dikiş yerini arkaya getiriyoruz. Şöyle iğneleyelim. Dokuma iğnemizi alalım. Şöyle iğneyle tutturduktan sonra astarlayınca daha şık bir görüntü oluyor. Astarlamasanız da olur ama biz astarlayınca kullanış bakımından da daha güzel oluyor. Halatımızı kestik. Astarımızı bantlayacağız ve askıyı takacağız. Astarı pembe yaptım. Çiçeklerimiz pembe olduğu için takım tamamlansın diye. Şöyle.
Evet, halatımızı bantlıyoruz. Dediğimiz gibi atmaması için. Sonra artık bitiriyoruz.
Şimdi askı da alayım ben bunu da. Şöyle askı da takacağım.
Evet. Paspasımızı bitirdik. Şimdi fazlalık olan keçemizi kesiyoruz.
Ölçümüzü aldıktan sonra yine bantlıyoruz. Bantlamamızın amacı halatımızın uçları atmasın. Ziyan olmasın. Şöyle hazırladık. Tam arka ortaya yapıştırıyoruz.
Daha sonra ben bunun üzerine keçe koyacağım. Şimdi çiçeklerimizden birkaç tane koyduk mu posta kutumuz bitiyor.
Evet. Paspasımızı bitirdik. Şimdi süslemesine geçeceğiz. Tamamladık. Halatımızı yapıştırdık. Şimdi süslemelerini yapalım.
Şöyle arka temiz görünsün diye şöyle ben
Şöyle de
şuraya keçe yapıştırmak istiyorum.
yapraklarımızdan kesiyoruz.
Evet. Tamamdır şimdi. Şimdi çiçeklerimize başlayalım süslemeye.
Birkaç tane dallarımızdan alalım.
Şimdi ben pembe, açık pembe fuşya yapmıştım. Yine onlardan iki üç tane taktım mı işlemim bitiyor. Birkaç yaprak alalım gene. Süslemek çok güzel değil mi?
Çok güzel, zevkli hocam.
Zevkli.
Evet. Çok güzel, zevkli.
Çiçekleriniz var mıdır? Canlı çiçekleriniz. Sever misiniz çiçekleri?
Çiçek seviyorum hocam ama pek fazla e, evim çok sıcak olduğu için çok fazla gitmiyor hocam.
Bakabiliyor musunuz?
Çok çabuk hani soluyorlar. Bu sefer üzülüyorum. O yüzden yani bir iki tane çiçeğim var. Tabii ki onlara gözüm gibi bakıyorum diyebilirim. <laughs>
Şöyle karşılıklı iki tane yaprak koydum.
Evet, süslemesine geçiyoruz şu anda.
Çiçek de koyalım birkaç tane. Dediğim gibi alt köklerini keselim. Silikonlayalım. Fuşyalarımızdan da koyalım.
Yapıştıralım çiçeklerimizi.
Biraz yine ışıltı katalım. Benim posta kutum bitmek üzere Hülya Hanım.
Evet hocam, benim de bitmek üzere, az kaldı. Ben tekrardan silikon alacağım. Dediğimiz gibi silikon kullanıyoruz bayağı.
İnşallah hanımlar, bizi izleyen izleyicilerimiz bizim gösterdiklerimiz etkinlikleri yapıyorlardır. Öyle olursa çok mutlu oluruz değil mi?
Tabii ki mutlu oluruz bizi izlemelerine.
Tamam. Nasıl gidiyor?
Gayet iyi gidiyor hocam. Son artık bitirmek üzereyim.
Hoş geldiniz yazısı paspasa da yazılır ama ben tercih etmedim. Sadece kapı süsüne yazdık. Benim bitti.
Şöyle de son yaprağımızı yapıştıralım. Son bitirdim artık hocam ben de. İşim bitti.
Benim de bitti. Alt tabanı daha sonra kesip ben hallederim. Evet.
Üstünde
Posta kutumuz, kapı süslerimiz
hazırladık.
ve paspasımız. Şöyle koyalım çiçeğimizi de. Takım yapmaya çalıştık.
Elimizden geldiği kadarıyla.
Bu posta kutusuna adınızı yazabilirsiniz. Aile adı yazabilirsiniz. Bugünkü etkinliğimiz bu kadar. Bizler çok güzel vakit geçirdik.
Ben de çok mutlu oldum hocam.
Hülya Hanım, geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler davet ettiğiniz için.
Ee, belediyemiz adına size bir hediye takdim edelim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Başkanımız Size bir hediye. Hem Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkürler hocam. Sizin de Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Tekrar
Çok teşekkür ederim. Beni davet ettiğiniz için çok mutlu oldum.
biz çok mutlu olduk sizi.
Çok teşekkürler.
İnşallah tekrar görüşürüz. Programımıza konuk olursunuz.
İnşallah hocam. İnşallah hocam.
Evet, bugün bizden bu kadar. Biz çok güzel vakit geçirdik.
Evet.
Yeni bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.